Ben şöyle. Sen de öyle mi yani?
<laughs> Sabah sporu.
Cevap ver. Sabah sporunu ben yapıyordum.
Maalesef bugün çok enerjiyim.
Sen zaten gerçekten alkışlıyorum. Sanki sabah sporu yapıyorum diye dans ediyorsun. Gerçekten seni çok güzel bir şekilde elim acıyarak alkışlıyorum.
Tamam.
O kadar güzel yapıyorsun ki.
Ben de alkışlamanı al.
Bayram mı var? Havai fişek mi yapıyorlar? Müzik mi söylüyorlar? Hadi alkışla beni. La la la. Aa. Evet, çok güzel. Hadi gel. Gel.
Tamam. Geliyorum. Bugünkü canlı yayınımızı yapalım. Hadi gel.
Hadi gel canlı yayın.
Canlı, canlı yayın yapacağımızı haberini duyuralım.
Vlog, vlog yapacağız, bir de canlı yayın. Sonra o kamera çekme evimize gidelim. Gel.
Tamam, geldim. O iki, üç.
Bir, iki, Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber canlı yayındayız birazdan. Eğer siz de gelmek istiyorsanız Narin, narinçek nokta com ulaşabilirsiniz arkadaşlar bize. Görüşürüz. Bay bay. Birazdan sizlerleyiz. Bay bay.
Hemen ben gideyim.
Kapattım. Hadi gel.
Evim ev zaten çok yakın, hemen gel. Karşıya yaptırdım ben o evi.
Tamam.
Her zaman baş, evimi başka bir yere taşıyorum her zaman.
Hadi gel.
Dur.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Eve giresim geldi yere.
Of ya.
Ne yapayım?
Aa, burada.
Çıkacağım yere. Hadi gir.
Geldim kameraya.
Tamam.
Komşuyuz sanki, değil mi?
Evet. Ama
Ve burayı sen düzenledin, öbür yeri ben. Ne kadar kötü yapmışsın. Tuvalette ekmeğin ne işi var? Ben de düzenleyebiliyorum ama düzenlemedim yani. Şuraya bak. Neyse zaten burayı kullanmıyoruz. O yüzden düzenlemedim. Ben sana söyledim. Neredesin?
bu aşk... Aa, evimize birisi girmiş.
Aman. Lan bu kız. Hem de küçük kız olsun. Küçük kız çık video çekeceğiz. Nerede? Ha, yukarıdaydı.
Hemen şunları alayım.
Hı? Neredesin sen? Nerede? Geldim. Hadi gel. Gelsene.
Tamam dur.
Gel yatak odaya.
Geliyorum. Bekle. Kamerayı hazırla sen o sırada.
Tamam. Kameraları hazırlamışsın zaten. Hadi gel.
Of. Yeni telefon efektimi beğendiniz mi arkadaşlar?
Hemen şöyle koyayım. Veya hemen şuradan.
Aa, beni annem arıyor, hemen açayım. Alo. Alo.
Hmm.
Anne duyulmuyordu. Ee, oyun oynuyoruz. Video çekeceğiz şimdi. Ha? Biz mi evdeyiz? Evdeyiz. Evet. Yok, daha yatmadım. Evet arkadaşlar, şu anda.
Evet. Evet, hemen başlayalım oyuna. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bugün Bekir'in doğum günü ama ben onun hediyesini daha vermedim. Sonra e, ben ona eşya yaptım. Bu eve aldım Bekir'e. İçindeki eşyaları kendisi aldı değil mi Bekir?
Evet. Yani bu eşyaların hepsini toplasak ama bu ev kadar vardır ama boş ver.
Hayır, yoktu. Hadi gel arkadaşlar, Roblox oynuyoruz.
Evet.
Bekir, Bekir, öldü.
Yer tamam, öldürdüm onu ben.
Tamam. Arkadaşlar bu video bu videoda çok kısa sürdü. Çünkü Bekir bugün Bekir'in doğum günü. Onunla kafelere falan gideceğiz. Görüşürüz. Bay bay size.
Evet, hadi gel.
Benim köpeğim uyku istedi. Uykuya götürdüm.
Gel gel.
Uyu yavrucuğum. Sen uyku yaş, uyku uyumak yaşanır. Yaşa.
İkizler ya bu ikisi, değil mi?
Evet. <laughs> Yana bak.
Hı.
Yana bak, balon koydum.
Ya.
İyi ki doğdun Bekir. Arkadaşlar evet, ben kere balon aldım. Çok güzel bir hediye bence.
Ben şu an köpüşle uğraşıyorum. Köpüşe bir şeyler giydiriyorum.
Ya bak ya. Şu köpüşler ikiz arkadaşlar. Köpeğin adını bence şey koy. Ee,
Bu köpeğin adı bence
Patito. <laughs>
Pon. Bu da Ponti.
Tamam.
Ti.
Şimdi ben arkadaşlar şu anda...
Ponti.
Aa, videoyu kapattık ya, ben ne diyorum.
Lütfen. Elimden iner misin?
Ben gittim.
Pe? Ben gidip
Ben şu anda birazcık gezeceğim. Çok yoruldum.
hadi gel birazcık futbol oynayalım.
Hayır ya, ben kendim gezmek istiyorum.
Tamam. Ben de gidip birazcık etrafta işe gidip birazcık para kazanayım. Para kazanayım, yeni araba alayım.
Tamam.
Veya araba.
Ben de birazcık işe gidip para kazanacağım. Sen bizim eve git birazcık dinlen. Sonra da git.
Tamam. Her neyse sonra alırım arabayı.
Ay sonunda eve geldik ya.
Gel. Evet, o kadar yürüdük.
Ay. Bir, ne yapıyoruz ya biz, gel birazcık yüzelim. Ben mayo giyeceğim. Hemen mayo giyip geliyorum.
Ben birazcık ben Puma ile geziniyorum.
Mayo giyip geleceğim ben de.
Gel Ponçik. Gel. Sen mi bu fare şeyden istiyorsun tasma?
Sen de mayo giysene. Bir şey söyleyeceğim. Bu üstüm mü daha güzel, bak bir.
Tamam. Kalan yoksa kalan yoksa kanadını mı gidip boyatacaksın?
Bak bu mayo. Yo bak burada üstüm var. Bu üstüm var. Bu mayo bu. Altımı değiştireceğim. Bu mayo bu. Bir baksana.
Bir bakayım. Yaklaştırdım.
Bak bir.
Bu güzel.
Bir de şu var. Dur bir dakika. Bir de şu var.
Tam bakmıyorum.
Hemen göstereceğim.
Hemen ben gideyim. Hadi gel.
Zaten altı atacağım.
Puma. Puma. Tokyo Drift Puma. Tokyo Drift Puma.
Hemen. Hı.
Dur bir dakika. Daha yapmadım.
Hadi gel. Ben beklemekten sıkıldım ben boy. Ben hemen kanadımı boyatacağım.
Baya giy. Giysene.
Tamam. Sakın gelme.
Yok yok, ben de şu anda kıyafet gidiyorum.
Bu odada olmaz. Bu oda iki kişilik oda. Ya salon da olmaz. Ha, sen orada oynuyorsan ben de burada yaparım. Sakın gelme. Hı hı.
Giydim ben.
Ben daha...
Bir bak.
Dur gelme. Daha giyinmedim.
Ha, giyin hadi. Güzel olmuş mu? Bak be. Üstüme başka bir şey de giyinebilirim ama bence güzel olmuş. Hadi tamam mı? Giydim mi?
Tamam giyinmedim.
E ben şu iki dakika şurada saçımı boyatacağım. Bir de şurada saçımı yapayım. Saçımı o kadar değişik yapacağım ki.
Kanadını boyatmak istiyorsan boyatabilirsin.
Beni tanıyamayacaksınız bile. Yok ya, istemiyorum.
Ben kanadımı ben kanadımı böyle de güzeldi. Gerçek hali de güzeldi. Ben kırmızı boyat boyatsam mı bir gün? Bence boyatayım bir gün ya. Hmm.
Sakın gelme, saçımı yapıyorum, sürpriz olsun.
Tamam.
Açık mı yapayım sence, kapalı mı?
Güzel olsun. Sen beğendiğini al. Dolabımız hep de kız mayolarıyla dolu, dolu ya.
Ne?
Dolap hep kız mayolarıyla dolu.
Ay.
Senin mayolarınla dolu o da. Heh, buldum.
Güzel olmuş mu saçım? Bak.
Bula bula anca bunu bulabildim.
Bak bir saçıma. Üst, peki bak, değişmiş miyim? Güzel olmuş muyum?
Bakayım. Bakayım.
Bak be.
Hmm. Bu olmamış.
Üstüm saçımı değiştireyim değil mi?
Hı hı.
Hemen geliyorum.
Bu. Bu olmamış. Ben de hemen üst, üstümü çıkarayım mı yoksa çıkartmayayım mı?
Şöyle çocukların odası.
Üstümü çıkarayım mı çıkartmayayım mı?
Bilmem, çıkartmam ama üstüne başka bir şey giy.
Yüzmelik bir şey giyeyim.
Nereden? Kız kıyafetlerinden giyebilirsiniz, veriyorum.
Asla giyeyim. Ya çok fazla şunu modelden var ya. Şundan giyeyim gitsin işte. Modelden bayağı bir almış, aldık ya. Çöpe gitmesin işte.
Tamam, ben atlıyorum. Seni bekliyorum.
Ya dur atlama.
Tamam. Ben o sırada uçacağım. Uçuyorum oley. Aslında uçamıyorum ya. Hmm.
Ben de o zaman hemen saçımı yapayım değil mi?
Evet. Ben ben de hemen devam. Ben de hemen hızlı uçayım. Tamam.
Az önce annem aramış. Değil mi?
Evet.
Ben hazırım.
Uçmak çok keyifli. Uçuyorum ben şu an.
Bak güzel olmuş muyum?
Bakayım.
Güzel olmuş muyum?
Arka. Hmm. Saçlar birazcık kötü.
Tamam, saçımı değiştireyim.
Kanatlar kanatlarını söksek desek canın çok acır. Çünkü zaten senin bir parçan ya onlar.
Evet. Saçımı açayım mı sence?
Böyle olsun, evet. Bunun gibi olsun.
Bunun moru olanı da var.
Tamam, morunu al istersen. Ben de o sırada uçmaya devam edeyim.
Bak bu da var. Hangisi, neredesin sen?
Uhu, uç, uçayım.
Bak bu, bu da var. Hangisi?
Bakayım. Bu.
Ay ben bunu takmam.
Evet aslında. Uf, uçmaktan canım sıkılmıyor.
Saçımı açtım artık.
Uç.
Boyamayacağım. Boyalarım bitti. Tamam, neredesin?
Ben kanadımı boyayacağım ya. Gelme bir.
Tamam, kanadımı ben de boyayacağım.
Ama sakın siyah boyama. Benimki gibi olur. Yoksa çok...
Yok ya.
Zaten zaten siyah kanatların olması çok can yakıyor.
Bir gel.
Tamam. Dur, ben kanadımı daha boyamadım. Gelme.
Neredesin? Yeni şemsiyemi beğendin mi? Bak bir. Bak. Bak. Baksana.
Tamam.
Güzel mi? Bir bak bana.
Tamam. Güzel bir şemsiye. Ama evin içinde neden takıyorsun?
<laughs> Çıkartacağım herhalde, deli değiliz.
Ay şu şunu yaptıktan sonra da artık
Böyle böyle güzel mi?
dur bir dakika, hemen şemsiyemi çıkarıyorum.
Kanatlarımı yay, yaydım etrafı ve boyadım. Nasıl?
Benimki güzel bir böyle.
Hmm, benziyorlar birbirlerine.
Aynen. Aa, bak.
Aa, böyle de güzelsin. Dur bekle, ben hemen geliyorum. Bu kanatlar fazla küçük çünkü.
Mor kanat buldum.
Boya mı buldun yoksa?
Herhalde. Bak be.
Gelirim, dur.
Güzel be.
Güzel.
Yoksa şu mu olsun? Bu mu? Yoksa...
Birazcık bekler misin?
Hayır bekleyemem diyorum. Tamam mı? Hemen söyleyeceksin. Yoksa bu mu olsun bak.
Hmm. Bu da güzel. Bu kanadı beğendin mi? Kanadımı.
Güzel de hangisi? Mor mu bu mu?
Bu. Bunu beğendin mi?
Bakayım. Az önceki kırmızılı daha güzeldi.
Tamam.
Bence bir an önce ben öbür yanına git takacağım ya.
Tamam.
Ay. Aa. Şuradan hemen.
Ama
Şuradan. Bir tane fotoğrafımı çeksene, sonra öbür kanadı boyayayım. Çek bir tane.
tamam. Çıktı.
Tamam. Kaydet. Ha tamam. Bir de öbürüyle çek.
Tamam. Çok iyi çekerler ya. Çıktı.
Ben seni çekmedim. Sen nasıl çektin?
Hadi sen de beni çek.
Tamam çekiyorum. Çok güzel olmuş. Bak bana. Beni de böyle çek. Dur bir dakika. Öbür kanatları çıkarmamışım.
Öbür kanal hala eski boyama duruyor. Ha tamam.
Poz. Dur poz vermedim. Poz vereyim. Çek.
Çık çık.
Dur yanlış poz. Yanlış poz. Yanlışlıkla.
Tamam çık. Çıktı.
Dur bir dakika.
Uçarak da çekeyim mi?
Hayır. Dur bir dakika. Çek çek çek. Onu sen mi aldın?
Bu bende var.
Aa.
Uça, uçmamı kolaylaştırıyor birazcık. Kanadımızda sorun var ya. Ya bir keresinde okla vurmuştuk yanlışlıkla birbirlerimizinkine.
Çektim mi? Tamam.
Çektim tepeden de.
Hadi gel banyoya git. Ay ne banyosu, havuza atlayalım.
Bu kanat
Sonra da bence artık bitirelim yani.
ya boyadık ya. Çok daha yükseğe zıplıyoruz nedense. Kul kul.
Boya da akmıyor. Çok kaç milyon para verdik buna.
En pahalı boya işte.
Şu uçan şeyi ben bana versene, ben de bineyim.
Sana bir farklı modelini versem.
Uçan şeyin.
Evet, bir farklı.
Sonra ben sana yeniden vereceğim ki.
Gel vereyim. Bir farklı modeli.
O da uçuyor değil mi?
Baş, evet.
Hayır onu ben biliyorum. Siyahlı verme.
Tamam, geri ver o zaman.
Öbürünü ver.
Geri ver.
Dur. Lan sıkıştı buraya. Giriyorum. Bunun aynısı da bende de var zaten.
Bu da uçurmayı sağlıyor. Acayip.
Ver sen bana.
Geri versen de bir. Ne?
Çok merak ettim. Şimdi bakıyorum.
İkisi de yardım ediyor en azından uçurmaya.
Uhu. E, bu uçurmuyor.
Tıkla.
Uhu, çok eğlenceliymiş. Bu daha çok eğlenceli.
Bu, o, o daha çok yardım ediyor değil mi? İstediğin kadar uçmanı sağlıyor.
Sen nasıl aldın bunu?
Ha, onu ben kutudan açtım. Versene geri.
Tamam vereceğim.
Hadi ver.
Şuradan atlayayım mı? Oo.
Çok rahat.
Allah buraya takıştım. Neyse ben uçabiliyorum zaten.
Ver.
Bak.
Zaten bunlar sadece yarı.
At trade. Bak ben de uçabiliyorum. Kanatlarım uçuyor benim.
Benimkiler de.
Bu balonum çok eğlenceli. Bu balon da birazcık uçuruyor ama yine ben de uçabiliyorum. Hadi trade at.
Aa, elindeki balonu gördüm. Şaka yapmayı kes.
Yo gel balon da birazcık uçuruyor ama ben de uçabiliyorum normalde.
Aslında bana da yardım ediyor ikisi de. Hadi.
Bak top. Benim topum var.
Bak benim de var.
Ya, benim iki tane var bak.
Geri.
Bak.
Tamam, iki tane bende yok.
Ha ha ha. Uhu, uçuyorum kanatlarımla. Uhu. En mantıklısı biraz daha sola gelelim. Birazcık yüzüp.
Evet.
Hadi gel yüzelim biraz. Gelsene. Hadi gel atla.
Tamam.
Dur bir tane atlayış yeri yapayım.
Acaba
Ne oldu acaba?
kanatlarımız yer alıyor. Bu yüzden doğru düzgün uçamıyoruz. Çok can sıkıcı. Değil mi?
Evet. Bak buraya atlayış yeri yaptım.
Ben burada uçuyorum.
Hı. Çok güzel.
Bu kötü oturdu.
Birazcık aslında burayı doğru itersek daha güzel olur. Bak buraya hatta bir şey yapabiliriz. Ne söyleyeyim mi?
Heh.
Buraya büyük ekran bir televizyon koyalım mı? Aşkım. Koyalım mı?
Buraya mı? Bence buraya bir tane sinema ekranı koyarız sonra.
Evet.
Bir dahaki bölümde.